إن مع العسر يسرا إن ما فرغت فانصب.
365 gündür soykırım yapıyor. Dünya kör, dünya sağır, dünya suskun. Dünyanın bu suskunluğu çoğu çocuk ve kadın 42 binden fazla insanı katleden, hastaneleri, okulları, ibadethaneleri dahil bombalayan, soykırımcıyı kandan beslenen katil sürüsünü cesaretlendiriyor. Çocukları öldürmeyi itikatlarının gereği sayan devlet görünümlü sapkın terör örgütü emperyalist sistemin koruması altında bölgeyi kan gölüne çeviriyor ve soykırım siyasetini bütün bölgeye yayıyor.
اللهم يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الباب. Ya Rabbi, Gazze'de, Batı Şeria'da, Beyrut'ta, Yemen'de, Doğu Türkistan'da nerede bir zalim çizmesi altında inleyen, zulüm çeken kardeşlerimiz varsa Ya Rabbi bu meydandan sana dua ediyoruz, yalvarıyoruz, arzu ediyoruz Ya Rabbi. Nusretini ve inayetini onlara gönder Ya Rabbi.
Amin.